Dışarı.
Ya
Mesut abi, bitti işimiz burada zaten abi.
Çık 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 çık.
Abi yapma ne olursun. Bak elini kirlettiğine değmez gerçekten.
Abi harbiden ya.
Kapat kaydı, kapat.
Sen kimin evine girdin ha? Kimin evine girdin? Ha? Kalk, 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 kalk. Sen benim evime gireceksin ha? Ha?
Abi. Abi.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Abi.
Köpeğimi yaraladın ha? Garibimi, garibimi yaraladın. Elini kolunu sallaya sallaya.
Abi, sakin ol.
Dışarı çıktın öyle mi?
Abi bırak abi. Abi.
Bıçakladığın garip var ya. Lan! O benim hayatım lan hayatım. O benim gelmişim geçmişim lan geçmişim. O benim canım lan canım. Canım. Ha? Ha, ne yapayım?
Abi saldırma sen de yapmayacaktın bir şey vallahi.
Ne yapacaksın?
Abi.
Abi tamam abi bırak. Abi. Abi tamam abi tamam.
Bırak.
Bırak.
O hayvana bir şey olsun var ya. O var ya o kart varsa senin var ya.